Gazi için 22 tay hazır. Beyaz bayrak kalktı. 84. Gazi koşusu alkışlarla birlikte başladı. 5 numaralı Disrespect çıkışta 2,5 boy geride kaldı. Koşunun liderliğini iç kulvardan gelen 4 numaralı Boğaziçi almıştı ki 17 numaralı Bambino tempoyu ayarlamaya karar verdi. Şimdi liderlik ona geçti. Yarım boy içinde 4 numaralı Boğaziçi var. 2,5 boy geride 1 numaralı Akdeniz Ateşi üçüncülüğe sokuldu. Yarım boy içinde 9 numaralı Mavi Kumsal alkışlarla birlikte ilk 400 metre geçildi. 5. Ligde 15 numaralı Sultans of Swing, yarım boy dışında 6 numaralı Dynasty, onun 1,5 boy gerisine doldurup 5 numaralı Disrespect geldi. 1,5 boy geride 22 numaralı Sam Girl var. Onun yarım boy kadar dışında 3 numaralı Azarax. Azarax'ın yarım boy içinde 18 numaralı Invincible Girl. 1800 metre start yeri geçildi. Onun dışından atak yapan 19 numaralı Kara Sevda şimdi önlere doğru akına geçti. Onun yarım boy içinde 11 numaralı Ryan Fall, dışında 2 numaralı Aydemirhan. 1,5 boy geride 14 numaralı Smash, dışında 12 numaralı Roman Empire. Onun 2 boy gerisinde dış kulvarda 7 numaralı Hakkar. Hakkar'ın yanında 20 numaralı Mianur. 2,5 boy geride 21 numaralı Mystical Storm. Mystical Storm'un yanında Lavocato. Onun 2 boy kadar gerisinde 16 numaralı Yener Kazım sırasıyla atlar 1400 metre start yerini geçti. 17 numaralı Bambino koşuda lider, farkı 2,5 boya kadar çıkardı. 1 numaralı Akdeniz Ateşi takipte. Onun bir boy gerisinde 15 numaralı Sultans of Swing 3. sırada. Onun yarım boy kadar dışında 4 numaralı Boğaziçi 1200 metre start yeri de geçildi. 1,5 boy kadar geride 6 numaralı Dynasty Gazi'de son 1000 metreye 5. olarak geliyor. 2,5 boy kadar geride 5 numaralı Disrespect var. Disrespect'in 2,5 boy gerisinde 9 numaralı Mavi Kumsal. Daha sonra 3 numaralı Azarax, 19 numaralı Kara Sevda sırasıyla son 800 metre geçildi. Heyecan artıyor. 17 numaralı Bambino koşuda lider. 1,5 boy geride yine 1 numaralı Akdeniz Ateşi. 2 boy geride 15 numaralı Sultans of Swing üçüncülükte. Yarım boy kadar içine gelen Safkan iç kulvardan 6 numaralı Dynasty. Onun dışında 4 numaralı Boğaziçi. Daha sonra 5 numaralı Disrespect. İçeride 9 numaralı Mavi Kumsal, dışarıda Azarax. Azarax'ın dışında Kara Sevda sırasıyla son viraj dönüldü. Düzlüğe de 17 numaralı Bambino önde çıkmayı başardı. Orta kulvardan atak yapan 1 numaralı Akdeniz Ateşi liderliği alma çabasında bunu başardı. Dışarıdan 15 numaralı Sultans of Swing'in, içeriden 2 numaralı Aydemirhan'ın ataklarını izliyorum. Koşuda son 200 metreye doğru liderliği 9 numaralı Mavi Kumsal alma çabasında, bariyer dibinden de 21 numaralı Mystical Storm atak yaptı. Son yüzü 21 numaralı Mystical Storm önde geçti. Dışarıdan Akdeniz Ateşi geliyor. Onun dışından Smerç'in çabaları var. Dişi tay deneme. Kısrak Gazi şampiyon 21 numaralı Mystical Storm. 1 numaralı Akdeniz Ateşi ikinci oldu. 10 numaralı Miliç ve 14 numaralı Smerç. Üçüncülük için Gazi'de fotoyu birlikte geçtiler. İlk Gazi'sini kazanıyor Selim Kaya. 84. Gazi koşusunun galibi. 21 numarayla start alan Sayın Can Şemenoğlu'nun sahibi olduğu Mystical Storm.